Demiş ki ilkokul 2 ya da 3. sınıfa gidiyorum.
Ay canım.
Bütün hayatımı birlikte geçirdiğim bir kız vardı. Anaokulundan beri arkadaşız.
Bir dakika, bir dakika. Ne demek bütün hayatım birlikte geçirdiğim kız? Zaten hayatın 2 yıldan ibaret. Allah Allah. <laughs> Bu nasıl laf?
Kardeşi mi acaba?
<laughs> Bir de öyle.
Anaokulundan beri arkadaşız.
Ha.
Yani anaokuluna kadar gider ya, daha öncesini çok iyi net hatırlamazsın yani.
Ha, okey. Anaokulu zaten kaç yaşından? 4 mü 5 mi 3 mü?
5 falan yani. Ben 4 yaşıma kadar beze sıçıyordum yani.
Anladım.
Abi böyle itirafları başka zamana şey yaparsan yani travmatik
<laughs> Bu
Ha.
psikopat.
programda her şey açığa çıkıyor abi.
İyi git iyi.
Bu programda her şey açığa çıkacak, ortalık kakaya bulanacak.
<laughs> Ya Allah Allah.
Bu bir ultimatom mu? Ne bu şimdi yani?
<laughs>
Buradan kim kazançsız çıkıyor anlamış değilim.
Dürüst davranmamak değil oğlum bir de yani. Ben neyini konuşayım Recep İvedik? Come on ya.
Doğru. Aynı sınıftayız.
Bizim gibi adam.
Neyse devam ediyorum ya.
He.
Baştan oku, bu karıştı.
Aynı tamam.
Dur dur baş...
E tamam işte bütün hayatını birlikte geçirdiğim kız vardı.
Tamam.
Anaokulundan beri aynı arkadaşız.
Anaokulu. Tamam. Manitası.
Aynı sınıftayız. Aynı servisteyiz. Evlerimiz çok yakın. Birbirimize gidip geliyoruz falan. Ben kendisini uzun zamandır seviyordum ama bir türlü söyleyemiyordum. Bu anlatacağım olay gerçekleşmeden birkaç ay öncesinde kafama koydum ve her gece yatmadan kıza açılma planları yapıyorum.
Çok güzel.
Doğru zaman kolluyorum. Bir gün anneannemlere gitmiştik ve Ramazan ayı olduğu için şeytanların bağlandığını, kötü olayların bu ayda olmayacağını söyledi bana. O an işte bu diye bağırasım geldi. Doğru zaman gelmişti. Çünkü şeytan olmazsa bana hayır diyemezdi. <laughs> Bu ayda sadece iyi şeyler olmak zorundaydı. Kural böyleydi. Kendimi hazırladım. Sabah ilk iş servisten indiğimiz gibi her şeyi söyleyecektim. <laughs> Gece geçmek bilmedi. Sabah serviste kıza yanımı tuttum oturması için ve birlikte okula geldik. İndiğimiz gibi cesaretimi topladım, anlatmaya başladım. Hoşlandığımı söyledim ve uzun bir sessizlik oldu. Bu duruma dayanamayıp çocuk aklımla bana hayır diyemezsin çünkü şeytanlar bağlı. <laughs> Üzücü ve kötü şeyler olmaz bu ayda diye bağırıverdim. Sabah andımız okumak için bekleyen çocuklardan sesimi duyup dönenler oldu. Ve ardından kız korkmuş olacak ki koştura koştura okula girdi. O an kendimi çok rezil hissettim. İkimiz de bu konuyu hiç açmadık.
<laughs>
Arkadaşlığımız da bir daha eskisi gibi olmadı. Uzun bir süre kimseye de anlatamadım. Ben de travma etkisi yarattı demiş.
Yani ama hakikaten.
Muhteşem değil mi ya?
Abi çok iyi ya. Bunu böyle yani olay olarak önce görmen lazım. Hayır şeytanlar falan diye bağıran bir çocuk var kızın birine.
<laughs>
<laughs> Sonra sebebini arıyor.
İlkokul bahçesindeyiz ama ha.
Ve ilkokul andımız sırasındasın, anladın mı?
Andımız aynen aynen.
Biraz sessiz sırasında. Bana hayır diyemezsin çünkü şeytanlar bağlı.
Hayır, andımız sırası bir de şöyle düşünebiliyor musun? Daha hoca falan çıkmamış böyle. Bunlar böyle. Merve ben seni seviyorum, tamam mı?
<laughs>
Çok seviyorum.
Hocaya hacıya da danıştım tamam mı falan yani. Bir de böyle.
Yıllardır, <laughs> yıllardır söyleyemedim falan.
İkinci, üçüncü, 8-9 yaşında bir çocuk bu yani, anladın mı?
Ben kız da böyle.
Küçücük bir şey.
Hayır, kız da daha afyonu patlamamış belki, anladın mı? Ağzının kenarında susam var böyle.
Ne?
Andımız.
Şeytan Diye kaçıvermiş yazık. O yaşlarda olur ama böyle şeyler. Ya ne olacak yani? O yaşlar için iyi gene yani bence.
Sonra bir daha hiç işte başka bir şey yaşayamamış. Çocuk kalmış öyle travma geçirmiş çok ağır.
Ha, öyle mi? Gene çünkü
<laughs> Sen biraz şey yaptın. Kızla arkadaşlığı aynı olmamış ya.
Ha pardon.
<laughs>
bir daha şeytanların bağlanacağı ayı bekliyor kızla arayı yapmak için. Belki de. Şeytanlar bağlı.
<laughs> Bizi izlemeye devam et.
Daha doğrusu aslında şunu itiraf neyse ama.